Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Telegram grubunuza üye, emoji ve görüntülenme hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Arkadaşlar sitemize yeni bir Telegram geldi. Hoş gelmiş. Telegram'da grubunuz için, yani Telegram'da biliyorsunuz ki gruplarımız var. Bizim de grubumuz var. Sizler de açmışsınızdır ve Telegram'da şuradaki gördüğünüz göz ve şuradaki gördüğünüz subscribe, yani üyeler, member artık neyse bunları çoğaltabiliyorsunuz ve gönderdiğiniz gönderiye emoji ekleyebiliyorsunuz. Yapmanız gerekenler çok basit. Bizim sitemize geliyorsunuz. omerdmn.com sitemize isterseniz bilgisayardan isterseniz telefonlarınızdan gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle bir karanlık mod yapalım. Bu tarafta Telegram hizmetlerimiz mevcuttur. Telegram hizmetlerimizde neler var kontrol edeceğiz. Sizlere çok uygun, çok ucuz bir şekilde sunumunu gerçekleştiriyoruz. Üye için grup, gönderi görüntülenme ve gönderi emoji ekleme. Yapmanız gerekenler çok basit. Eğer ki bir grubunuz varsa ve grubunuzda üye arttırmak istiyorsanız bizlerden uygun fiyatı istediğiniz üyeleri alabilirsiniz. 100, 1000, 2000, 5000, 10.000, 50.000, 100.000 veya 1 milyon kişi. Artık bütçeniz neye göre yetiyorsa. Satın aldıktan sonra grup linkinizi yapıştırıyorsunuz. İşlemleri tamamladıktan sonra 24 saat içerisinde üyeniz gelecektir arkadaşlar, bilginiz olsun. Aynı şekilde gönderi paketlerimiz nasıl oluyor? Atıyorum Telegram'ınıza bir gönderim paylaştınız ve görüntülenme yok. Şuradaki görüntülenme var ya, bunu arttırmak istiyorsunuz. Bunu telefonunuzdan paylaş dediğinizde bir link gelecektir. O link ile satın alıyorsunuz ve gönderi yapacaksınız. Max 5 dakika içerisinde tamamlanır. Hızlı bir şekilde tamamlanıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hediye ile birlikte gönderiyoruz. 1000 alırsanız 1500, 1600 gibi gönderim sağlarız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendi bütçenize göre seçip alabilirsiniz. En az 1000, en fazla 1 milyon gönderi yapabiliyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gelelim emoji olayına. Emoji olayı nedir? Telegram grubunun içerisine girdiğinizde burada emoji olur. İşte kalp, beğeni, ne bileyim alev, malev, carçurt emojiler vardır gönderinin altında. Bunları da ekleyebiliyoruz. Aynı şekilde telefonlardan linkleri kopyalayıp satın aldıktan sonra istediğiniz bir emojiyi satın aldıktan sonra gönderinize emoji otomatik bir şekilde hızlı bir şekilde gelecektir. Max 5 dakika sürer, belki de hiç 1-2 dakikada tamamlanır, bilginiz olsun arkadaşlar. En az 100 gönderi, en fazla da 50 veya 1 milyon emoji gönderebiliyoruz arkadaşlar, bilginiz olsun. Sizler de Telegram grubunuzu büyütmek istiyorsanız, gönderinizi görüntülenmek istiyorsanız ve takipçi, yani Telegram grubunuzda üye olmasını istiyorsanız bizlerden çok ucuz bir şekilde satın alabilirsiniz. Beni izlediğiniz teşekkürler, iyi günler. Beni abone olmayı unutmayın. Almata hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.